Efendim?
Efendini yerim lan senin.
Bekir?
Kapatma, dinle. Ben cezaevinde geçirdiğim her gün, her saat seni düşündüm lan. Beni boşamayacaktın kızım. Bana bu yanlışı yapmayacaktın.
Senin Allah cezanı versin. Bırak peşimi artık. Boşandık bitti, anlamıyor musun?
Beyza'yı dinle. Hamiyet'in cep hattını kontrol ediyorsun. Şu an konuştuğu numarayı tespit ediyorsun ve de çabuk oluyorsun.
Ben bitti demeden bitmez lan. Ya beraber yaşayacağız ya beraber öleceğiz.
Gel ulan. Sıkıyorsa gel. Hadi bakalım.
Büyük konuşma. Gelirim pişman ederim seni.
Hiçbir şey yapamazsın. Artık yeni bir erkeğim var. Hem de başkomiser.
Ne yapıyorsun sen?
Adı da Hüsnü Çoban.
Seni ben...
Erkeğim mi dedin sen?
Sakın bir daha bana bulaşma. Seni hem döver hem de hapse atar. Arama bir daha.
Kim ulan o? Ulan Hüsnü Çoban kim?
Hamiyet Hanım siz ne yapıyorsunuz?
Azıcık korkutayım dedim. Fena mı?
Kim o adi kim? Değil başkomiser Feriştah olsa yaşatmam lan.
Ya adımı soyadımı söylemenize gerek yoktu. Hele o erkeğim lafı biraz saçma oldu yani. Adam zaten tehlikeli. İyice tahrik ettiniz.